S S S selamlar arkadaşlar, ben Ceylan, yeni doğum episode hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F C yirmi beşte draft atıyoruz. Ulan F C yirmi beş özledik lan kardeşim seni. Vallahi billahi özledik lan. Gel bir sarılayım lan sana. Bugün arkadaşlar F C yirmi beşte draft atıyoruz ama bir challenge'ımız var. Çirkin futbolcuyu seçiyoruz. Öncelikle çirkin dizilişle başlayacağız şimdi. Rahatta kalıyorsun. Dedenim ya ben seni. Şimdi hocam dizilişi seç diyor. Oğlum emir verme belanı. dört bir iki bir iki geniş. Geniş meniş. En çirkini bu baba. Üçüyle bizi madara ederler. Madara olduğuna eklerler bize. Seçiyorum dizilişimizi. Haydi bakalım geliyor kaptanımız. En çirkin kaptan. Oğlum bu ne lan, bunlar birbirinden çirkin. Şaka ettim tabii de. Ama abla, abla Ghezzal'la yarışırsın lan sen. Bak Fernando Morres, Mor, Mor, oğlum I Show Speed'e döndüm ha. Fernando Morientes. Nasıl da okudum ama. Fernando Morientes tam bir böyle bir mafya filminden çıkmış o başrol, o başrol karakter. Malcolm zaten ortalama bir tip. Henry, Thierry Henry bambaşka bir mevzu. Onu çıkart. Ben dört tane kart görüyorum önünde. İkinciyi de çıkart gerçi. Oğlum Ghezzal'la bu kadın, ben hangi birini seçeceğim lan? Yorumlarda yazsanıza. Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Ama Ghezzal bir tık daha normal bak. Burun, göz. En azından şu Instagram Reels'lerde çıkıyor. Yüz konveksitesi düzgün. üç eşit bölünen yüz. <laughs> Ama ablam sen çok kötüsün ya. En azından seksen beşlik stoperi yapıştırdık. Ekle babam. Kaptanımıza bak. Tam tam videolu. Şimdi hocam nereden başlarım? Çirkin çirkin başlayacağım. Bir stoper daha açıyorum. Normalde açmam. Giderdim orta saha falan çağırdım. Oğlum bu ne lan? Her, hepsi birbirinden yakışıklı lan. Ama İsmaili ismin gibi tam bizliksin. Tam, tam bize çekmişsin kardeşim. Ablam sen oğlum nesin ablam ya? Yine bak, yine abla, yine adam. Şunları önümden al lan. Şunları önümden al. Hepsi yakışıklı olsa bizim için dezavantaj olurdu. Çirkin olması güzel. Videoya malzeme çıkıyor işte. Sergio bu adamlar yok. Bu adamlar bambaşka. Darmian mı? Vuskovic. Baksana oğlum tam Amerikan filmlerinden çıkmış gibi. Marta hocam İsmail'le harbi diyorum kapışırsın. Marta'yı seçeceğim abla ben. Kızları bilerek seçiyormuşum gibi geldi. Kızlara ben kadın düşmanı değilim ha ona göre. Hocam o zaman bir orta saha açalım. Oyuncuyu seçiyorum. Ne geldi? Oğlum şu adamlara bak lan. Hepsi birbirinden kazı... Bak level. Ratinginden dolayı değil <laughs> sakın. Bak Patrick Guerrero hafif bir güzelmişsin ha. Reinders zaten bu adamlar baksana oğlum. Za oğlum buna, bu adamın karısı zaten manyak bir şey. Manyak bir video. Bilal Hamza. Horan oğlum lan. Horan da varmış. Horon teper misin? Çok çok kötü bir espriydi. Çok çirkin videoya ancak böyle çirkin bir espri yakışırdı. Yine yaptım yapacağım ya. Ben, oğlum ben yapıyorum ha. Hocam Horan'la Lavel arasında kaldım da Horan bir tık daha gideri var gibi. Oğlum ben böyle yorumluyorum da ben Brad Pitt miyim? Lavel'i seçiyorum hocam. Lavel sen gel kadromuza, ancak sen yakışırdın. Sen orta sahada böyle bir dinamiklik bekliyorum. O çirkin yüzünle oğlum ben çok kötü bir insan olmaya başladım. Yapma şunu kendine be. Hacı, Hacı'nın oğlu gelmiş. Hacı'nın oğlu karizmatik abi. Eyetser ne Ester? He Ester Türk müsün lan? İspanyol. seksen sekiz rating Hamez ablayı seçer miyim? Seçerim tabii ki de ama şöyle bir şey var. Demek ki çirkin futbolcular kaliteli futbolcu oluyormuş. Ben onu anladım. Şimdiye kadar seçtiğimiz tüm çirkinler en iyi kart. Baba böyle bir mükemmel bir video lan. Ben hep çirkin futbolcuyu seçeceğim. Baksana lan kadroya. En yakışıklıyı seçseydim şu an yetmiş sekiz yetmiş dokuzlarda takılıyorduk. Stoperimizi açtık hocam. Stoper geldi babana. Kampel. Kampel hocam sen mükemmel karizmatik bir adamsın ama oğlum ta arkasını dönmüş. Yok abi böyle bir şey yok ya. Oğlum adam sırf yüzünü puanlamayalım diye arkasını dönmüş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ozan Tufan olsaydı direkt seçer miydim? Bilmiyorum. iPhone on dört yüzlüyken seçebilir. Tombakti. Tombakti mi Kampel mi hocam? Kampel ta arkasını dönmüş. Böyle bir şey yok ya. Lan başlarım böyle işe ha. Kapat abi ya. Kapat abi kapat. Ta sırf arkanı dön Kampel'i seçiyoruz hocam. Güzel kart olduğu için değil ha. Bir şey diyemeyeceğim. Başka ne yorum yapayım oğlum, adam ayıp olur yani. Şimdi bir de kalemizi seçelim hocam. Kalemiz bakalım neredesin? Mamardashvili var. Emiliano Martinez. Maignan. Oğlum bu adamlar çok karizmatik. Alisson yine arkasını dönmüş. Başlarım böyle işe. Gerçi Alisson Alisson yakışıklı oğlum. Alisson karizmatik de yakışıklı da adamın gideri var. Gideri var değil. O da adam direkt gider lan. Oğlum de Arrubarrena de ya tipsiz değil. Ee, Emiliano Martinez de tipsiz değil. Maignan da tipsiz değil. Oğlum ben burada kimi seçeceğim? Çıkmaza girdik baba, böyle bir şey olabilir mi ya? Kötü kaleciyi seçmek istemiyorum ya. Çirkin kaleci de yok ki dünyada. Çok nadir. Kim mesela diye bir düşünüyorum. Oğlum aklıma hiç kimse gelmedi lan. Aklına gelen varsa yorumlara yazabilir mi? Çirkin bir tane kaleci ama iyisinden ha, kötüsünden değil. İsmail Çipe falan yazmayın, adama ayıp oldu. De Arrubarreno seçtim seni hocam. İlk defa çirkin futbolcu bize dezavantaj sağladı. O yönden bir üzücü oldu ama sıkıntı yok baba. Gerisi var bunun, orta sahaya bak şimdi. Çok ooo. Oğlum ha, Pedri'nin yüzü niye yamuk ama? <laughs> Oğlum bu adam da yakışıklı ya. Çene attığını görüyor musun? Jawline'ı görüyor musun? Daş gibi mübarek. Milinkovic Savic. Abi bu adamlar çirkin değil. Oğlum Milinkovic Savic'in yüzünde ben var. Yoksa benim ekranda mı tükürük izi var? Ha benim ekranda mı? Hocam ben kimi seçeceğim ya? Bu Williams'ın Instagram var mı acaba ya? Mecbur Kane'i seçiyorum hocam. Ya onlara nazaran bir tık geride. Öyle anlatayım ben size. Öyle özetleyeyim. Öyle özetleyeyim. Kane'i seçtik hocam. Gel bir santrafor. Santrafor. Öyle yani gol atmaya benzemez abi bu iş. Oğlum Laporte ne alaka? Lan Laporte defans değil mi? Defans. Miedema bak hocam, Miedema değil. Miedema tam site kızı. Puskas zaten oğlum çok saç, saçı yeter adamın. Ama Campos. Campos hocam sen tam tam bize çekmişsin ya. Sen ne oğlum oğlum Şanlıurfa sıcağında mı yedin? Campos hocam San, Şanlıurfa sıcağında saat on ikide. Sabah diyorum bak, öğleden önce. Öğleden sonra bir anlamı kalır mı güneşin? O sıcağı mı yedin Campos, ne yaptın? Bize çekmişsin, yapma şöyle şeyler. İshak bak buradaki gülüşün çok iğneleyici olmuş. La bak Campos'a gülme belanı. Hocam Campos'u seçiyoruz, yapacak bir şey. İshak oradan gülüyor, sırıtıyor. Miedema da bana ya kalp yapmış. Campos'u seçiyoruz, yapıştırıyoruz. Güzel bir de oğlum, güzel hattımız oldu. Bak kaleci dışında sırıtan kimse yok. Payor, Payor güzel. Şişel'in o ne, o ne? Yüzüklerin Efendisi'nden elf misin lan sen? Yok elf değil, onlar kimlerdi lan? Onu da unuttuk. O kadar güzel ki benim yani beynimin çalışma sistemini durdur. Alvarez adam karizmatik. Larsson oğlum bu Cantona. Oğlum Cantona öyle karizmatik bir adam ki. Cantona'yı gördün mü şu Manchester United'da gol atıyor böyle duruyor. O cold, o soğukluk. Şu an üşüdüm. Palmer oldum. Ama Cantona adam, ben adama çirkin diyesim gelmiyor. Adam o kadar karizmatik bir adam ki vallahi de billahi de çirkin değil. Göreceli abi, çirkinlik görecelidir ama Cantona'yı seçeceğim.
Cantona'yı yapıştırdı. Eğer Cantona yetmiş sekiz falan olsaydı evirirdim, çevirirdim, Cantona'yı seçmezdim. Ama Cantona ofansif orta saha. Kimi seçeceğim biliyor musun? Angel Di Mar değil tabii de. Oğlum bu adamlar ana ne Afrika. <laughs> Garcia Kur'an'ı yırtan kıza benziyor, tövbe. Allah'ım sen beni affet. Güzel bir linç yiyeceğiz buradan. Ama Garcia ablam. Ablam sen harbi diyorum bak Kürtlere benziyorsun. Bak git Şanlıurfa Eyyubiye'ye git. Harbi diyorum bak yolda iki tane kız çevir. İkisinden biri buna benzemiyorsa gel beni gö. Kimi zaten şu bağırışa bak. Kimi mentality. Ama Stone, John Stone zaten kartlardan saymaman gereken oyunculardan bir tanesi daha. Garcia ablam. Oğlum harbi diyorum çirkin futbolcu seçin, seçtin, otomatik iyi futbolcu seçmiş oluyorsun. Baksana şu hatlara ya. Diziliş çok kötü. Adama Traore değil tabii de Paint sil. Paint sil. Silmiyorum lan. Mancini. Roberto Mancini, Faraoni. Gözlerini çok çok yakın. Hafif bir Tom Cruise havası almıyor musunuz? Hafiften bak. Çok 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 hafif. O kadar hafif ki Tom Cruise değil. Sen bizi temsil ediyorsun. Sen çok çirkinsin. Diğerlerine göre bir tık daha senden hissettim. Hissettim. Kadromuzun yedeklerine geldik. Çirkin, çirkin. Howard mı? Oğlum başlarım böyle şey. Bak arkanızı dönüyor. Bir arkasını dönüyor. Biri kendi çizgi film yapmış. Ben nasıl seçeceğim? Hocam Frame Ray, Ederson. Oo, Kurta. Kurtuğa'nın burnu çok büyük değil mi lan? Sanki bizim burnumuz fındık gibi. Evet, teknik direktörümüzü seçiyoruz. Çirkin takımın teknik direktörü. Oo. Ama Abelardo var. Abelardo mu bu abla mı? Gerçi abla güzel lan. Oğlum çirkin falan değil. Abelardo amca. Sen var ya bu takımı yönetecek. O kalife, o kadife bilek. Gel sen top oynamayacaksın ama o kalife kel, kellik. Sana güveniyorum. Seçtim Abelardo. Abelardo, Abelardo. Takımımızın en iyi çirkin oyuncusu Cantona. Size ne dedim? Bu takımın karizmaya da ihtiyacı var. Biz demedik çirkin kadroyu seçeceğiz ama karizma da önemli. dört tane İngiltere'den oyuncumuz varmış. dört tane ikon oyuncu. İngilizler çirkin mi oluyor şimdi? Evet arkadaşlar kadromuz bu şekilde. Şu sağ sağ kanat. Sağ kanat, sol kanat, en sol sol. Oğlum X'e sol. He. Ben koydum oğlum, pardon lan. Sağ kanadımız uyumsuz oluyor ama mecbur oyuncumuz yok. Gidip de mesela şu adamı koymak istemiyorum. Bu adamın bakışında meymenet yok ki. Gerçi oğlum bizim takımımızın hepsinde meymenet yok ki. Asıl öyle olması gerekmiyor muydu? Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Üçlü defansımızla bizi ele geliyorlar. Başlat diyorum. Oyun oturumu başlatılıyor. Haydi bakalım. Oğlum dur. Formamız yakışıklı. Çirkin bir forma lazım bize. Bayern Münih'in kötü formalarından diyelim. Haydi bakalım. Çirkin taraftarlar, çirkin takım. Çirkin taraftarlar mı? Harbi bakayım. Oğlum vücudu çirkin olan vardı, o gördüm. Gördüm işte, böyle taraftarlar bekliyorum lan. Adamın kadrosuna bak lan. Ribery var, Beckham var, olmaz yok. Bu çirkin kadro yapmamış. Bu çirkin artı yakışıklı. David Beckham, Ribery. Oğlum Ribery ile dalga geçmeyin lan.
Thanks, Derek, as always.
Oğlum adam iyi lan. Adam valla mazlum lan.
Great atmosphere inside the stadium. We've got two
Hadi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Adamlar iki kişi ya. Ayıp ayıp ya.
that want
ikiye bir mi geliyorsunuz lan? Ben de ben de ben de sakin. Oğlum hayır. Hayır. Kaleci sen nesin entler? Şöyle gördüm, mükemmelsin. Çirkinim kardeşim benim. Verdin pası. Gidersin. Cantona. Sen çok çirkin. Ayağın da çirkin. Ben de o kaçamaz, o kaçamaz, o kaçamaz, o ebesinin a- Hocam sen de faul yapma, gözünü seveyim ya. Oo çirkin vücudu o kadar bak. Öyle çirkin adamlar var ki.
Bak adam yüzü umurumda değil. Ben bu yönünü seviyorum bu çirkin takımın. Oğlum ne kadar çok çirkin dedim lan. İki lafımdan biri çirkin. Ayıp lan, günahtır oğlum. Bu adamlar bu videoyu izlese var ya, kahrından ölür. Gidersin, verirsin, tek de oyna. Yukarıda kaçan var. Kaçarsın. Git hadi. Git hadi. Hadi. Bu kadar basit. Gel şimdi yüzünü taraftarlara göster. Gel. Gel gel gel. Taraftarlara göster. De ki ben çirkinim ama vuruşlarım güzel. Söyle. Söylesene oraya. Baba yapıyoruz bu sporu ya. İki kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi hiç fark etmez. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Çirkin ama çok güçlü. En büyük mü en çirkin mi bilmiyorum ama çok çirkin be. Onu eğiten o sıcaklıklar bilmiyorsunuz. Hayat hikayesini bilmiyorsun. Hepsi yalan. Kaçan offside yok, offside yok. Offside yok. Hadi. Sen nereye gidiyorsun? Sen oradan gelmedin mi zaten? Nasıl oraya gitmişi becerdin? Verdin pası. Campos çirkin ama çok güçlü be hocam. Ağlayacağım lan. Jorge Campos. Bak oğlum müziği çirkin söylemem lazımdı. Çok güzel söyledim. Olmaz. Jorge Campos bunu beğenmedi. Hadi ulan sen de başlat. Tamam biliyorum gözün kör olmuş olabilir takımdan dolayı. Ama yapma gözünü sevdiğimin. Hocam bitirme şurada ya. Yani babacı de yanında senin kulağına bir şey mi? Ağzı kokuyor olabilir. Amaçı bitirme gereğini sana sunmaz. Haydi ikinci yarı bu sefer bak tokat manyağı. Tokat manyağı zaten yaptım. Yok abi yok. Hey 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 hey. Şaka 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 şaka. Şaka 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 şey. Ee, bizim adamları makyaj yapmaya gönderiyorum. Sakin. Daha gideceğiz, dergi çekimleri var. Onları bir suistimal edeceğiz. Çirkinliğimizle. Çektin baba. Gidersin. Kamposumsun sen benim kamp. Nasıl kurtarıyorsun? Hoppala. Lavel oğlum. Yüzümüzü umurunda değil bak. Güzel bir hanımefendi olsaydı derdi hayır ben kayamam. Yüzüme bir şey olur, tırnağım kırılır ama Lavel çirkin olduğu için atlıyor zıplıyor. Tüm atlı tüm topları alıyor. Aa, bana ne? Ee, bir sakin sakin başlıyoruz. Planlarımız devreye sokmadık. E, avans veriyorduk. Geçici üstünlük. Şey yeter, geçici üstünlük verme. Lavel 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 lavel. Lavel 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 lavel. Haydi başlıyoruz babam. Yani buradan kaybetmek gerçekten bize yakışabilecek bir şey değil. Hadi hocam hadi hadi hadi. Ya dizilişim o kadar kötü ki. Pas verirken utanıyorum lan. Hadi hadi. Hadi. Ebeğin. Hadi. Hadi. Cantona. Tek kaş. Tek kaş, tek kaş, tek. Cantona yakışıklıymış lan. Oğlum hayır la. Yo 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 yo. Cantona hayır. Yakışıklı dediğim için özür dilerim Cantona. Ortada gördüm, verdim pası. Verdim. Verdim. Oğlum adamın ayağının üstüne koştum ya. Hocam ver pozisyonu, penaltı. Penaltı. Kim lan bu? Oğlum Fener'de değil mi? Oster Mosmor Bor'da. Hocam tam ortaya attım.
Tam ortaya attım. Gol.
And I can understand
Şaka ettim lan. Ortaya atar mıyım lan? Baba burada her şey burada. beş dört mü? He öndeyiz tamam. Ben de herhalde beş beş oldu sandım. Tamam sakin. Bilgide de çirkinlik var. Güzel. Bilgide de bir çirkinlik var. Sevdim bunu. Bu takıma ayak, ben de ayak uyduruyorum ha. Şey olarak değil yani, bilgi olarak ha, başka bir şey oldu. Hayır ha. Çok güzel, çok güzel. Hocam penaltı. Penaltı, kırmızı kart ver artık o. Yani sarı ne am? Lan gole gidiyorum. Hakem. Ha çok şükür. Hakem biraz beni trolledi. Baba yazarsın. Senin için basit yani. O kadar basit ki. Baba senin için o kadar. Oo, or Panter misin oğlum? Bu kadar basit işte ya. Finish. Tek kaş. Finish. Favori sloganım tek kaş. Hemen pankartları açıyorsunuz, tek kaş yapıyorsunuz. Lütfen. Tek taş. Bak yine tek taş başladı.
position
<laughs> Harbi diyorum elinin ayarını. Aldın baba onu. Aldın baba, içeri kat ettin. İçeri kat ettin. Yok abi yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar mükemmel oyuncular. Çirkin oluyorsa futbolcu kalitelidir. Yakışıklılığıyla uğraşmaz. Direkt futboluna adapte olur hemen. Hiç kimse bilmez bunu. Hiçbir futbolcu, tarihin en iyi futbolcuları hiçbiri bilmez. Bak oğlum baksana şu kaliteye ya. Baksana baba ya. Bırak hele ya. Ya yürü git lan. Yürü git lan. <laughs> Ben niye sinirlendim bu kadar? Maçtan çıkıyorlar. İki kişi oldu. Hayırdır lan? Ne oldu? İki kişi olunca adam mı oldu? Tek taş. Oğlum tek taşı yapın dedim. Direkt yapmışlar lan. Adam attı. Ben bu FIFA'nın harbi diyorum doğruluğunu sorgularım. Elinin ayarını, gerçi elde değil. Aya ayağının ayarını. Güzel Kantos baba ya. Baba abi bizim için babadır. Çirkin takımın kaptanı keşke bulsaydı ya. O kadar üzün, üzgün verici. O kadar üzü, üzül, üzüm, üzüm verici bir adam adam ki. Tüm tüm T D K, M D K birazdan bana telif atacak. Üstüne üstlük benim vatandaşlığımı elimden almaya çalışacaklar.